Merhabalar, kanalıma ve yeni bir videoma hoş geldiniz sevgili Oğlak burçları. Fincanın dışında böyle çok kayda değer bir şey yok. Bir arabaya benzettim. Bir daha yakından şöyle bir bakayım. Netleşmedi bir türlü. Evet. Arabaya da benziyor. Çok ben böyle yakından bakınca şey de gördüm. Sürünmek gibi. Yani siz buradan çok net göremiyorsunuz şimdi. Ama sürünmek gibi falan. Allah süründürmesin tabii ki hiçbirimizi. Ama yani şu an sürünerek mi bir devam ediyorsunuz? Yani şöyle bir içine de bakalım, ona göre göreceğiz. Bakın arabaya benziyor ama şuradan şu kafasını böyle hani sürünerek, uzanarak, bir acı çekerek, sancı çekerek, ağrı çekerek yerde böyle yerde uzanma isteği olabilir. Şöyle bir kenara alalım. Bakın ortada iki göz, yine o sürünme şeklindeki ağız. Ağızda yani hani ağzım dilim yapıştı, ne bileyim konuşuyor. Bakın şurada bir görebiliyor musunuz? Bir isyan, bir bağırmak. Yani herkese yalan söyleyen birine bağırıyorsunuz. Bakın burnu uzun ve direkt bağırıyorsunuz, çıldırıyorsunuz. Yani yalanını yakaladığınız insana direkt saldırma. Saldırma derken üzerine atılıp dövme <laughs> anlamında değil. Direkt saldırıya geçiş, direkt bağırmak, direkt çıldırmak. Yani sizin katlanamadığınız şeylerden bir tanesi. Ve bakalım neler var. Bakın üzerinize üzerinize sorumluluklar geliyor. Sanki şöyle geri geri itiyor sizi, görüyor musunuz? Her şey üzerinize bırakılmış. Böyle her şey ters gibi. Diyecekler ki bana şimdi hep olumsuz konuşuyorsun. Böyle birkaç kişi şey yazıyor. Olumsuz konuşuyorsun, olumsuz konuşuyorsun. Ne yapayım ya, olumsuz. Olumsuzunu da söylüyorum, olumlusunu da söylüyorum. Kendime de kötü şey hissedecek ya da isteyecek bir niyetim olamaz tabii ki. Bakın gözyaşı var. Yine durup durup ağlama var. Bakın gözyaşı, gözyaşı. Yani hani kendi kendinize şey mi oldunuz? Böyle kendi kendinize mutsuz, üzgün, böyle bir şeylere ağlamak isteyen, güzel böyle bir şeyler izlediğinizde ağlayan, onların yerinde olmak isteyen ya da ne bileyim o tür ruh hallerine girmiş. Yani ruh haliniz birbirine girmiş. Fincandan da görmüş olduğunuz üzere birbirine girmiş durumda. Gülmek bir yandan. Şöyle bir yandan karşıdakini gıcık edercesine kahkaha atmak, bir yandan da üzülmek, ağlamak. Yani böyle ruh haliniz dediğim gibi bağırmak, çağırmak birbirine girmiş ya da girecek an meselesidir.
Yani bir şeyleri yapmak istiyorsunuz, başarmak istiyorsunuz. Saatleriniz mi yetmiyor? Tam böyle başarı odaklı olmaya, yani hani çalışmak istiyorsunuz, bir şeyleri tamamlamak istiyorsunuz. En basitinden ev içerisinde ya da çalışanlarınız varsa. Ama bu fincan bana böyle yarım kalmışlık hissi verdi. Size adım atanları da terslediğinizi söyleyebilirim. Ya da tersleyeceksiniz yani eşinizi. Hala o bağınız kopuk. Bakın şuradan nasıl bir gözyaşıyla sizi beklediğini görebiliyor musunuz? Şuradaki yüz ifadesini. Ama siz şu durumdasınız. Bana ne? Bana ne? Ne hali varsa görsün. Yani aslında çok affedici bir burçsunuz ama bir yandan da çok öfkelisiniz. Karşıdakilerin bakın nasıl korkutucu bir yüz ifadesiyle, yani artık ruh haliniz tamamen ortaya çıkacak. Yani çok sıkılmış olabilirsiniz. Evde kalmaktan da olabilir. Tam anlamıyla evde yalnız kalma isteğiniz var. Bunu yaşayamıyor olabilirsiniz. Ya da tamamen hayatınızın elinizden gittiğini mi hissediyorsunuz? Yani diyorsunuz ki hiçbir şeyin anlamı yok, hiçbir şeyin tadı yok. Ne oluyoruz, nereye gidiyoruz, ne durumdayız? Yani tam bunu sorgularken bir anda sorgulamayı da kesiyor olabilirsiniz. Bu gidişatın ne olacağı konusunda bazen içiniz <clears throat> çok böyle iyiyken bazen de çok farklı olabiliyor. Bir kahvemi yudumlayayım. Tüh, köpüğü gitmeden <laughs> gösterseymişim. Bakın sizden sonraki burç için kahvemi içiyorum. Suyla alakalı bakın gözlerimi kapatıyorum. Bedeninizin böyle kurak bir çöl, çatlak. Yani biliyorsunuz ben bedeni bir şeylere de benzetebiliyorum. Bedeniniz susuz kalmış, haberiniz olsun. Su yok. Kupkuru. Ve bir daha odaklanmak istiyorum. Evet. Dediğim gibi o içinizdeki ağlama içgüdüsü, o his sizin bir şeylere özlem, bir şeylere hasret. Yani yaşamak istediğiniz hayat bu değil. Yaşamak istediğiniz kişiler belki onlar değil. Belki onlar ama hayatınıza şekil verememenin üzüntüsü var. S harfi var. Bakın S harfine karşı da böyle ulaşmak istiyorsunuz. Bakın S harfine sanki bir şey oluyor ve herkes onun üzerine doğru bakıyor. Bak 1, 2, 3, 3 kişi falan. S harfi ile ilgili bir durum var.
Herkesin burnunu soktuğu bir şey. Yani bak bir şeyler olmuş. Çevrenizdeki insanlarla da bilmem herkes sizin işinize burnunu sokuyor. Bakın herkesin burnu uzamış. Evet. Herkes sizin bir şeyinize karışıyor. Şunu şöyle yap, bunu böyle yap. Ya da burunları niçin uzun acaba? Yani burun yalan burnu gibi değil. Burunlarını işlerinize sokma burnu. <laughs> Hani ilginç bir fincanla yine karşı karşıyayız. Bakalım. Olayları çok yönetemiyor olabilirsiniz. Ay. Şimdi şöyle bir durum var. İstediğiniz şeye ulaşamamanın verdiği sıkıntı var içinizde. Bir şeyleri başaramamak, bitirememek, noktalayamamak, yani sizin planlarınızın yürüyememesi. Planlarınız istediğiniz gibi yürüyemiyor. Bu yüzden bakın baş kısmınız durup durup böyle sizi çıldırtabilir. Çok sıkışmış, çok böyle size bir şey söylemek istiyorum. Bakın etrafınızda sizi gözlemleyen kaç kişi var? Bakın 1, 2, 3, 4. Yani etrafınızın bakın enerjinize şey olmuş, böyle yapışmış. Bakın yapışmış, yapışmış, yapışmış. Ne kadar beni seviyorsunuz, ne kadar tavsiyemi dinlersiniz bilmiyorum. Ama bu etrafınıza yapışmış manevi virüsler diyeyim artık. Manevi böyle kene gibi yapışır o his yani. Bakın bakışlar öyle delicidir ki, öyle acıtır ki nazar bu yüzden vardır. Bazen insanların o pis nefesi, nazarlı bakışları çok rahatsız edicidir ve en çok da rahatsız olan burçlardan bir tanesi Oğlak burçlarıdır. Bu üzerinizdeki ağırlık böyle çok da sizi yere yatağa düşürmeden tavsiyem, ne yapmak istersiniz? Hiç dışarıda mı çıkamıyorsunuz? Balkona çıkın, güneşlenin, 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 temiz hava, suyunuz dediğim gibi suyunuzu eksik etmeyin. Çünkü şuradaki ve şuradaki bakın o, bakın bir balık var. Sanki bir şey var. Balığa da benziyor, kuşa da size gelecek ama şuradaki kişi müsaade etmiyor. Tutmuş birini. Bir savaş var. Zihninizdeki savaş da olabilir. Bakın zihninizdeki savaşı da ifade ediyor olabilir. Bu içinizdeki, kalbinizdeki, zihninizdeki. Bunlarla başa çıkabilmenin yöntemini hala bulamamış ve kendinize bu yüzden kızıyor olabilirsiniz. Kaç yaşına geldim de daha ben niye başkaları gibi hayatıma yön veremiyorum diye içten içe kendinize kızıyor olabilirsiniz.
Hala hayatınıza yön veremediyseniz, birdenbire böyle alıp başımı gideyim de bir yerlerde kendime yaşam kurayım diye düşünüyorsanız, çok da birdenbire bunu yapmanızı tavsiye etmiyorum. Biraz düşünerek hareket edin. Çünkü böyle birden gaza gelip bir şeyleri yapıp sonra pişman olabilirsiniz. Çünkü destek lazım. O tür şeylere böyle aile desteği, yakın desteği. Biraz daha aile içinde kendinizi ispat edip destek alarak çıkmanızda fayda var. Çok fazla tutmayayım, çok başınızı ağrıtmayayım, hep aynı konulara dönmeyelim. Sizleri çok seviyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.